Aha. Berat senin mağarada buldum lan elması.
Ne?
İki tane. Senin mağarada dört tane elmas buldum. Rastgele bir yere kazdım. Rastgele kazmadım da gerçi 50 blok gittim anasını satayım. Yanlarında kazan belki vardır. Nereden bileyim? Var. Oğlum o değil de burada. He. Eksi 54'te arıyorum anasını satayım. Bir blok daha yukarı.
Bu arada eksi 54 de çıkıyor ha.
Vallahi eksi 53 de aynı ya bence. Ama eksi 53'te daha çoktur. Çünkü herkes eksi 53 diyor. Sen kaç tane buldun girelim?
Kim?
Sen.
25.
O güzel bulmuşsun lan. Sen artık elmas. He. Elmas karşılığı hiçbir şey yapmazsın ha. Mesela demir kazma falan yapmazsın elmas karşılığı.
Yok.
Hayır. Öleceğim. Hayır. Öldüm ya.